Dünya üzerinde yaşadığımız muazzam bir gezegen. Büyüklüğü ve karmaşıklığıyla insanlık tarihinin en büyük sırlarını barındırıyor. Ama düşündünüz mü? Gerçekten dünyanın ne kadarını keşfettik? Yaklaşık 51 milyon kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz. Kıtasal alanlar, şehirler, kasabalar. Bunların çoğu haritalanmış durumda. Ancak okyanusların derinlikleri hala bir muamma. Dünya yüzeyinin %70'i suyla kaplı ve bu suyun sadece %20'si detaylı bir şekilde haritalanmış. Yani denizlerin derinliklerinde ne tür yaşam formlarının olduğunu kim bilir? Dağlık ve zorlu arazilerde keşif için büyük engeller. Antik çağlardan beri insanlar deniz ve kara yolculuklarıyla dünyayı keşfetmeye çalıştı ama hala bilinmeyen çok şey var. Bilim ve teknoloji ilerledikçe yeni keşifler bizi bekliyor. Gelecekte belki de hiç bilmediğimiz bir dünyayla karşılaşacağız. Şu an için keşfettiğimiz alanın sadece %25 ila 30 arasında olduğunu biliyoruz. Ama merakımız hiç bitmeyecek, değil mi?